Çalsın davul çalsın, babam güm. Dengi dengine bırak bebeler gelip yapsın. Babam güm, benle cenk yollar bizim gumdiler. Sana kaktüs, ben çelenk. Azıcık sessiz, az sus bre pezevenk. Bilirim konuşulur arkamdan, konu uzun sorununuz boş fakat konuşursak yoruluruz. Bulamadım olurunu, bulamadım bulanık o yolun ucu çıkmaz. Bir sokak gibi yaşadığımı yaşamak psikopat işi. Çarpabilir beni 1000 kilowatt sinir ama kaldırmaz kafamdan bunu artistik ha. Her an dönebilir devran, her an seni gömebilir Sercan. Her an hem de her an para söz edilir her an. Zenginler de para kölesidir ellam. Onun için bu kadar savaş, yaşamanın anlamı bu mu arkadaş? Anlamı düşünüp baktım uzaklara, öğrenmek istemek beni un ufak yapar ama yine de
İsterdim isterdim ki derdim ne bileyim. Ay, isterdim isterdim ki kendime geleyim. Ay, sırf istedin diye istediklerin gerçek olur mu lan? İstemek istemsizlik yaratıp kapatır yolundan.
İstediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil. Belki istediğini bildiğin şey senin için hiç de iyi değildir. Ne istediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil. Belki istediğini bildiğin şey senin için hiç de iyi değildir. Dönüp el açarım tanrıma, derim ona kanka bana geç kıyanı. Cebim dolu değil midem boş, ister istemez dilenirim çalarım bir eşkıyayım. Dolanıp durup para sebep para neden, dön dolaş yürüyerek gez diyarı. Eskir yarın bile şimdi yaşamazsan sonra deme sakın neydi yanlış. Götürecek çünkü yanlışlar doğrularını. Sınav gibi hayat atmak zor doğru adımı. Ne yaparsam yapayım düzeni borçlu kalırım. Ne yaparsam yapayım geçmiyor bunalımı. Çözümü ne peki bunun, istemek mi? Biraz daha fazlasını istemek mi? Ömrümün yarıda çoğu krizle geçti ve ben istedikçe her şey daha izbeleşti. Ben anlatırım beni burada işte hepsi. Yaşamam Tanrı'dan bana ince espri. Her şey elindeki fazla istemek. Hiçbir şeyin yoksa bile sakın isteme hiç. Tanrı'ya ettiğim dua bile bencil. Hepimizde iyi niyet fiilen eksik. Basar gün kafamı iyice keşlik. Ne istediğini bilmeden isteme hiç, isteme hiç, isteme hiç.
İsterdim isterdim ki derdim ne bileyim. Ay, isterdim isterdim ki kendime geleyim. Ay, sırf istedin diye istediklerin gerçek olur mu lan? İstemek istemsizlik yaratıp kapatır yolundan.
Ne istediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil. Belki istediğini bildiğin şey senin için hiç de iyi değildir. Ne istediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil. Belki istediğini bildiğin şey senin için hiç de iyi değildir.
Hiç pişmanlık duymuyorum yaptıklarımdan. Bana haber verin artık cebime kattıklarımdan. Herkes bahsedebilir, sokakta olamadım bir bok.
Bana bunu anlatmayın artık, doldurun kadehimi ama kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o?
Yetemiyor hiçbir şey artık, İstiyorum moruk daha fazlasını. İstediğimi veriyorum size, bir nevi kafamdaki mağazamdasınız. Yalakasınız, sinerjiniz güzel, dikkat edin ya damlamasın. Emin ol imkansız dostum, mermerimize kar yağmaması. Sarı siyah sorun değil ama olacak lambom. Lambom parasını peşin ödeteceğim, alacağım yan yol. Yan yol. Modamızı yaratacağım, Gucci olacak tam bol. Bir varsak bir var yok. Yok. Bir Berlin bir Bangkok. Hayalimin peşindeyim, söyle nasıl yapalım nasıl? Evim Ankara ama şimdi batı yakası. Batı. Sorun para değil sürtük, sorun bakış açısı. Bir varsak bir var yok. Yok. Bir fayton bir Lambo. Hiç pişmanlık duymuyorum yaptıklarımdan. Bana haber verin artık cebime kattıklarımdan. Herkes bahsedebilir, sokakta olamadım bir bok.
Bana bunu anlatmayın artık, doldurun kadehimi ama kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o?
Keyşan ve de ben Fero bro WhatsApp perişan olur hani bizlere çarpan. Deldik dağlar bilirsin aspan, tutmam paslan kollar taştan. Sen bize kesil aslan hop. Mambılı meşikatlar yok. İlk işten patlar bom. Ben Fero yeni başlar bitch. Tartaklarlar basmazsan sen barfixini aksatma. Aşarız kardeş Karpatlar. Konyağı bana da bir paslarsan. Bardaklar yok yok. İçeriz taslardan iç. Çıktık ormandan çık. Yandı bu ortamlar Cos. Dolar, euro, ateş bro. Artık ancak Kamboç. Füze, havan falan tamam. Yok sis atmak lan oç. Karın gurul gurul koçum. Hadi kiraz falan koy. Sarı, siyah uyar bana. Çözsün Keyşan Lambo.
Hiç pişmanlık duymuyorum yaptıklarımdan. Bana haber verin artık cebime kattıklarımdan. Herkes bahsedebilir, sokakta olamadım bir bok.
Bana bunu anlatmayın artık, doldurun kadehimi ama kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o?